Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün full kritik Corki yapıyoruz. Ama bunu sanırım ilk yapan biziz. Çünkü full kritik Corki diye arattığımız zaman karşımıza sadece farklı farklı kişilerin yapmış olduğu full hasar ya da full KDA'ya kasmış insanları görüyoruz, videoları görüyoruz. Bunu ilk yapan sanırım biziz. O zaman videoya geçelim. Şimdi merhaba. Bugün mid'de Corki yapıyoruz. Karşımızda Viego var. Tutuşturulu Viego. Zaten ADC Corki yapmıştık. Bir de mid'de deneyelim dedik. Bugün çok farklı bir şey deneyeceğiz. Full kritik Corki deneyeceğiz ama combo ile tek atmaya çalışacağız. Kombomuzda nasıl oluyor? Kırmızı roket, Q, E ve düz vuruş. Kombomuz bu. Tamamen bundan ibaret. Full kritik gideceğim dediğim gibi. Şurada birileri var sanırım. Evet, görüyoruz. Gelecekler mi? Gelecek. Aldık bunu. Gayet iyi. İlk olarak skill açmadım. Çünkü Q'da açabilirim, E'de açabilirim rakibin oynayışına bağlı olarak. İlk olarak cam biçen alacağım. Şöyle cam biçen yazayım da daha sonra uğraşmayayım. İlk olarak cam biçen, sonra tahsildara gideceğim. Sonra ebedi tarz itemlere gidip full kritik Corki yapacağız bugün. Şimdi minyonlar geldi. Bakalım. Şimdi sen her yaklaştığında sana bir tane vurmam gerekiyor. Teemo videosu gibi. Bu arada Karthus videosu çok izlenmiş. Çok beğenilmiş. Teşekkür ederim. Şöyle. Güzel. Alamıyor. Ya alamıyor dediğim de bir tanesini alamadı. Olsun, bir tanesini kaçırması da çok önemli. Bu minyonlar niye hala bana vuruyor? Dora'nın kalkanıyla başladım. Daha iyi olacağını düşündüm. Şimdi Q, E açacağım. Yetenek açmayı da unuttuk. Şimdi ben de bir tane kaçırdım. Adama o kadar laf ettik abi. Biz de kaçırdık. Neyse, çok dert değil. Şöyle. Şöyle düz vuruşlarla taciz edeceğiz. Minyona her yaklaştığımda şöyle güzel kaçırıp kaçırıp duruyor. Hop. Şu minyonları aldıktan sonra base dönsem mi diyorum. Çünkü cam biçenin kritik parçasını alacağım. Çeviklik pelerinini alacağım. Ama sanırım gold yetmeyecek. Şöyle hızlıca itelim burayı.
Gözyaşıyla da başlayabilirim. Manamız çok hızlı bitiyor çünkü farkındaysanız. ADC videosu da çok beğenilmiş Corki'nin. O yüzden Corki alayım dedim. Corki ile devam edelim. Şu an 2'ye 2. Bu adamı kesmemiz lazım bir tık. Çizme için çok önemli. Şöyle. Şimdi bana geliyor Lee Sin. Aynen öyle. Gelsin. W'muz da vuruyor bu arada. O yüzden W'ya tutturmak istedim ama orada dikkat. Bunu kestik. Çok güzel oldu bu bizim için. Şimdi base dönebiliriz. O kadar hasar çıkaracağımızı ben bile tahmin etmiyordum. Son vuruş kritik gitti. Voli öldü. Ve elimizde red var. Aslında savaşabiliriz. Ama o bize yanaşmayacak gibi duruyor. Flash'ımız olmadığı için de biraz temkinli oynamamız lazım. Bir anda burst hasar çıkartabilir. Şurayı toplayıp base dönelim. Hatta o orada bir fight dönecek. Okey. Hemen geliyorum. Bunu çıkaralım. Ama o Q'yu yememen lazım. Oyuna bir lag girdi orada. Tamam. Şurada bir fight döndü ama tam base dönerken döndü fight. Burayı hızlıca alabilir miyim acaba? Şöyle. Çok güçlüyüz şu an. Çok çok güçlüyüz. Şurayı hemen ittirip base dönmek istiyorum. Şöyle tamamdır. Koridora tekrar geldik. Savaş çekicini aldım. Şimdi ultilerle dürteceğim. Böyle minyonlara her yaklaştığında dürtüp dürtüp duracağım. Kırmızı roket geldiğinde de komboyu göstereceğim. Şöyle. O çizmeyi bitirmiş direkt. Şimdi gelecek olan kırmızı. Last hit atıyorum ki adam yaklaşamasın. Ama onu... Tamam, güzel. İki tane pembe aldım. Şu an pembeyi kullanmıyorum ama... Seni dürtebilir miyim acaba? Evet. Seni de alırız.
O Q tutmasaydı bunu da kesebilirdik. Minyonlar o kadar böyle eşitsiz dağıldı ki. Biri sağa gitti, biri sola gitti. Adam için Q açıldı. Q için alan açıldı. Bir tane pot satıp bunu alacağım. Kazmayı alacağım. Mekana tekrar geldik. Çok saçma yerlerde ölüyor arkadaşlar. Graves falan. Şimdi komboyu göstermeye çalışacağım ama şuraya bir totem atabilir miyim? Bakalım. Tamam, atabilirmişim. Ne oluyor orada? O kaçmasa daha da tatlı olabilirdi. Ama yine de killimizi aldık. Olay bundan ibaret. Combo bu. Şimdi bile bu kadar fazla vuruyorsak gelecek dakikaları düşünemiyorum. Şuradan bir tane de plate alırsam tadından yenmez. Bir de gelecek dalgayı da ittireceğim. Hemen burayı ittirelim. Şöyle minyonların gelmesini bekledim. Hemen kaçabiliriz. Bakalım. Bir tane daha çeviklik pelerini alabiliriz sanırım. O aldığım bir tane pembe totemi sattım. O da onu kesti. Yapacak bir şey yok. Bir tane de çeviklik pelerini aldım. Çünkü pasifimiz kritikle çalışıyor. Hemen onu bir daha kesebilir miyim acaba? Tamam. Gayet iyi. Şöyle lane freeze diyeceğim. Sen yaklaşırsan keserim seni. Tamam. Şimdi kırmızı bazukayı bekliyorum. O adamın 2 kill alması pek iyi olmadı. Çok güzel oldu bu bizim için. Flash'ını aldık ama bizim de flash'ımız bitti. Demek ki Lee Sin burada. Şimdi arkadan gelebilir. Bakalım. Tamam. Şöyle burayı ittirip risk almayacağım. Direkt base döneceğim. Ama Graves'e yardıma da gidebilirim. Şu an gayet sıkıntılı dakikalar. Bu dakikalar Corki için. Rezil de olabiliriz, vezir de olabiliriz. Ne kadar kassak da. Şunu hemen... Tamam. Gel bakalım. Şunu... Çok güzel hasarımız var. Daha demin gördünüz. Zaten artık anlatmama gerek kalmayan bir hasar. Daha erken oyunda bu kadar güçlüysek galiba öldüm. Aynen öldüm. Burada birazcık yanlış oynadım. Erken oyunda bu kadar güçlüysek gelecek oyunu ben düşünemiyorum. Onu kesmesi lazım. Kesemezse evet, tekrar oyuna dönmüş bir Viego var. 2'de 2 ve 3'te 3.
Yapacak bir şey yok. Graves char deniyor gibi ama bilmiyorum. Çünkü hani bu kadar güçlü bir char nasıl oynayamaz? Aklım almıyor. Tekrar koridora geldik. Bu kadar kasması bir şey değiştirmez. İtemi alamazsa bir şey olmaz. Ama itemi bitirirse o zaman sıkıntı başlar işte. Şöyle. Düz vuruşlarımız hala çok güçlü. Kırmızı bazuka acaba bir yaklaşırsa keserim. Olmadı. İstediğim hasar çıkmadı. W bile hasar vuruyor. O yüzden bizim için çok bir sorun teşkil etmiyor ama Lee Sin'in nerede olduğunu bilmiyorum. Yine bir insek deneyebilir bana. Biraz daha vurayım madem. Tamam. İki tane aldım ama Lee Sin, evet, Lee Sin'i görüyoruz artık. Kırmızı bazuka için şöyle ultiyi harcayacağım. Tamamdır. Şimdi aşağı insem mi ejdere doğru bilmiyorum ama Lee Sin'i görmüyoruz. Lee Sin saklanıyor olabilir. Tamam, ejdere girmemiz şu an sağlıklı. Bakalım. Bunu da aldık mı zaten çizmeyi alıyoruz direkt. O yüzden hızlıca yardım edelim. Şöyle. Çalacak. Çalamadı. Gayet iyi. Biz de öldük. Arkada ADC'yi yalnız bırakıp gidiyorlar ve bu adam tekrar oyuna döndü çok saçma bir şekilde. Neden böyle oynuyorlar hala anlayamıyorum. Braum ve Graves çok çok yanlış oynuyor. Bir de orada ölürse çok sıkıntı olacak. Öldü. Ama o ölmedi. Yani şu adamın oyuna dönmesi gerçekten çok garibime gidiyor şu an. Enteresan, koridora tekrardan geldik. Onu orada kesebilir miyiz acaba? Bir bakalım. Bir Q atarsa kesebiliriz. Ya da tamam. Flash'ını aldık aslında. O kadar zorlamasak da olurdu ama bakalım. Yine Braum Q yedi. Tamamdır. Orayı SS'ledik. Yer değiştirdiler. Viego artık top'ta oynayacak gibi duruyor. Volibear ezer bence onu. Ne oluyor şu an? Tamam, ilk kule için ittiriyormuşuz. Base dönüp hemen top'a çıkacağım. Umarım o kuleyi alamaz biz çıkana kadar. Hemen bir Tamam. Voli mi ben mi tam kestiremediği için kaçtı. Nerede, burada mı? Şöyle E burada. Yok, burada değilmiş. E'si anlık bir şey olunca. O buradaymış. Şöyle.
Bir rakip katledildi. Rakip seriye bağladı.
Gayet iyi. Buraya flashla mı kaçtı bilmiyorum ama şu an base'de dönmemiz gerekiyor. Yone troll. Yone trollüyor. Bu bizim için gayet iyi. Oyun en azından erken biter çünkü güçlenmeye başladılar. Ebedi'ye gideceğim. Kritiğimiz şimdiden 65 oldu. Bir komboyla zaten düşecekler. Şöyle bir tane bazuka fırlatacağım. Kırmızının gelmesi için. Gayet iyi oldu. Olaydan bağımsız kostüm müthiş. Gerçekten müthiş. Şimdi koridora geldik. Şöyle. Burayı hızlıca itip o Q'nu kullanacaksın zaten. Tamamdır. Çizmeyi bile bile hala bitirmiyorum. Çünkü şu an kritiğe daha çok ihtiyacımız var. Bu kanalda çizme alınmıyor. Maalesef çizme almıyoruz. Ya da çok geç bitiriyoruz. Ki şu anda çok ihtiyacımız da yok. Şöyle. Viego tek başına da taşıyabilir. O yüzden ilk odağımız o olmalı. Insect deneyecek. Eğer atlarsa. O orada ölür eğer tutarsak. Bir insect denerse tamam. Çok güzel. Artık combo atmamıza da gerek kalmadı. Hani orada bir %20 canı varken resmen kritikle tek attık. Ama o seri maçı gibi ittirecek sanırım. Hop. A kesemedi. Çok güzel. Şuradan hemen kuleyi de alıp Kai'Sa'yı buraya çekmemiz lazım. O ikinci kuleyi almamalı. 670 gold veriyor sonuçta. Şöyle. Hemen ittirelim burayı. Şu hex geçitten direkt kaçacağım. Topuklayacağım. Tamamdır. Son anda o hıççırığın çıkması güzel oldu. Alabiliriz aslında kuleyi. Biz niye kuleye vurmuyoruz? Allah Allah. Yanlış yere attım totemi. Şunu da alıp direkt kaçacağım. Kule gitti, güzel. Base'i de burada döneceğim. Gerekirse Doran'ın kalkanını satar. Hatta şuradan... Oo tamam.
Çok güzel kurtardı bizi. Şuradaki gold'u almam lazım çünkü tek kılıcıyla çizmeyi alacağım. Ama sanırım yine bitmiyor. Şuradan kuşları alırım ben de. Şimdi komboya bakın. Bunu neden gösterdim bilmiyorum. Çünkü orman yaratığı yani dümdüz düşecek. Ama şimdi bile hasarımız çok fazla. Ebedi bitince bir de siz düşünün. Saldırı hızı çizmesi aldım. Saldırı hızına da bence ihtiyacımız var. Zırhtan çok saldırı hızına ihtiyacımız var. Hızlı vurmamız bizim için daha iyi.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Buraya kadar.
Yone bayağı bir troll bu arada. İtemlere bakın. Acaba seni alabilir miyim? Alabilirim, evet. Hop. Bir Q'ya zaten düşüyorlar. Onu oradan kurtaramam gibi duruyor. Ne oluyor orada? Hemen bir Lee Sin'i alayım ben. Lee Sin'i kovalayayım. Şöyle. Orada değil. O zaman burada. Burada da değil.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Hiç savaşmayacağım. Bir anda kesme ihtimali de var çünkü. Şuradan yemleyeceğim. Oo, bir dakika, orada totem var. Hop. Çok güzel oldu.
Bir rakip katledildi.
Bir anda kafa attık ona. <laughs> Çok sorun değil. Ama şu kuleleri hızlıca bir alıp aslında direkt Atakan kule yapsak daha mantıklı gibi. Tamamdır. Hemen buradan Atakan'a gireceğiz belli ki. Başladık. Kırmızı bazukayı kullanmayacağım. Zaten alabiliriz. Lee Sin top side'da. Hemen şöyle bir tane de W. Tamamdır. Bu itemi de bitirdikten sonra 25, 25, 50. Ebedi kaç veriyor? Kritik vuruş ihtimali. Kritik vuruş hasarı 40. 90 olacak. Çok güzel. Hemen şuraya gidersek. Oyunda zaten büyük ihtimal buradan sonra biter. Bir daha base dönmemize gerek kalmaz.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Burada bir fight koparır. Sonra oyunu bitiririz. Şöyle. Bir tane kritik çıksaydı W ile üstüne atlayacaktım. Hop. Şu kuleyi de aldıktan sonra buradan sonra oyunu bitirebiliriz.
Alamadım. Şimdi burada oyunu bitirelim. Bir de bakalım hasar tablosuna. Hasar tablosu bu şekilde ama hasarımız bence bu sefer iyi. Kısa oyunda gayet iyi. Video bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir ki zaten ADC videosu hoşunuza gitmişti. ADC Corki videosu. Bu sefer de Mid Corki yapalım dedik. Ve bu da bence gayet güzel oldu. Umarım videoyu beğenirsiniz. Beğendiğiniz takdirde like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.